Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, bir pazar sohbetine daha hoş geldiniz. Şimdi bu pazar sohbetinde geçen hafta iki tane video yayınlamıştım. Çok önemliydi bu videolar. AYT matematik çalışmalarına doğru düzgün başlamayanlar, başlayıp bırakanlarla ilgili bir program atmıştım. 15 tatili nasıl değerlendirmeniz gerektiğiyle ilgili bir program atmıştım. Geometri kampıyla ilgili neler yaptığımızı anlatmıştım. Şimdi onları bir toparlayacağız. Şu tatili çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz için neler yapmanız gerektiğini çok güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Can kulağıyla dinleyin. Kulaklarınızı böyle büyütüp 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 dinleyin. Notlar alın. Çok önemli tiyolar vereceğim. Çok önemli, çok önemli, çok önemli şeyler söyleyeceğim. Lütfen, lütfen şu tatil sürecini nasıl değerlendirmemiz gerektiğini, nasıl programlamamız gerektiğini güzelce bir planlayalım. O videoların da linklerini yukarı koyacağım arkadaşlar veya geçen haftaki yayınladığım videolardan bakın. Oynatma listesinden de bulabilirsiniz. Oradan mutlaka izleyin. Özellikle AYT matematiğe başlamayanlar için örnek plan vardı. O örnek plan seni böyle çok rahatlatacak. O programa göre gittiğinde AYT matematikte hiçbir sıkıntın kalmadan AYT matematiği bitireceksin. Ama öncelikle bu hafta biliyorsunuz ki Adana'daydık. Adana tayfa, burada mısın? Hepinize çok selamlar, çok selamlar. Ya o kadar güzel etkileşimler oldu ki, o kadar güzel, o kadar sıcaktınız ki gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle yani bu işe başladığımın böyle o kadar çok mutlu oldu ediyor ki beni sizlerle karşılaşmak, sizlere sarılmak çok mutlu ediyor. Bakın burada küçük küçük de hediyelerimiz geldi. Öncelikle şunu göstereyim. Böyle içerisinde çok değerli bir not var. Kimden geldi? Şimal'den geldi ve yanında da bir tane şöyle güzelce bir tane bere örmüş. Gerçekten çok değerli benim için. Böyle ömrüm boyunca saklayacağım. Böyle bir kenarda olacak. Bir tane de çok güzel bir tane de kupamız geldi. Kupamızın üstünde Sıla var bir hayalimiz diyerek minicik kalplerimize dokunan sevgiler aşılayan canım hocama kalp kalp kalp. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani çok değerli bunlar bizim için. Sizleri görmemiz, sizlerle böyle sohbet etmemiz gerçekten çok değerli. O kadar sıcaktınız, o kadar içtendiniz ki çok teşekkür ederim hepinize. Böyle vakit buldukça, vakit buldukça kitap fuarlarına gelmeye çalışacağım. Gerçekten enerji doluyoruz orada. Yüzlerce arkadaşımız geldi. Hepsine buradan selam olsun. Tabii diğer öğrencilerimiz kıskanmayın. Sizlere de selamlar, sizlere de selamlar. Vakit buldukça hepinizin şehrine gelmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Şimdi TYT matematikte belli başlı yerlere geldiniz. Şimdi bu tatilde ne yapalım, nasıl planlayalım? Şimdi öncelikle sayısal, eşit ağırlık bütün öğrenciler için şunu söyleyeceğim. Sosyal bizim için çok önemliydi. Sosyal bizim için çok önemliydi. Lütfen sosyal denemesi alıp haftada 2-3 tane sosyal denemesi mutlaka çözün. Ne diyoruz? Sınavın her zorluk seviyesine hazır olmak zorundayız. TYT matematiğin zor olduğu bir yerde sosyal senin kurtarıcın olacak. 10 tane sosyal yapmak yetmez. Niye 17 tane yapmayasın? Aynı puanı, hatta daha fazla puan getiriyor TYT için sosyalin bir neti matematiğin bir netinden. O zaman sosyal çalışmaya başlayalım. Konu çalışmasak bile deneme çözelim. Denemelerdeki yapamadığımız soruları denemenin üstünde notlar alarak o sosyal denemelerini ne haline getirelim kendimize, bir defter haline getirelim. Güzel bir şekilde sosyal çalışmaya artık başlayın. Gerçekten sizin kurtarıcınız olabilir. TYT netlerim yükselmiyor dediği yerlerde TYT netlerinizi yükseltir. Şimdi arkadaşlarımız geldiler. Hocam Türkçe'de işte 30 bandında 27-28 yapıyorum işte falan. Neyi yapamıyorsun? Dil bilgisi yapamıyorum. O zaman dil bilgisine trigonometri gibi yaklaşacaksın. Bir tane dil bilgisi soru bankası alıp bir hafta içerisinde bir dil bilgisi soru bankası bitirsen, o 7 tane gelecek soruyu cebe atsan kötü mü olur? Dil bilgisine güzel bir şekilde ağırlık veriyorsun. Paragraf düzenli bir şekilde çözüyorsun. Matematiği en son söyleyeceğim. Şimdi sayısalcı arkadaşlar için SYT FKB konularını bitirdiyseniz lütfen bu tatilin içerisinde bir tane 25'li satılıyor onlar sanırım. 25'li fizik, 25'li kimya, 25'li biyoloji denemesi al. Şimdi 25 tane deneme olsa, 6'şer tane soru olsa içerilerinde 150 tane soru var bunlardan. Bakın 26 çarpı 6 tane soru geliyor TYT'de. Güzel bir şekilde 2 gün, 2 gün, 3 gün ver her birine. Güzel bir şekilde branş denemesi, alan denemesi çözdüğünde TYT'deki FKB konularını çok güzel bir şekilde tekrar etmiş olacaksın ve TYT tekrarını bu 15 tatilin içerisinde değerlendirmiş olacaksın. Bakın bu tatili çok önemsiyorum. Son kez, son kez yalnız başınıza ders çalışabilecek zamanınız olabilir. Ondan sonra arkadaşlar yoğun bir şekilde denemeler başlayacak. Dershaneniz, kurslarınız, bir sürü şeyiniz var. Mezunları ayrı bir yere koyabiliriz ama mezunlar da yine bu tatilin içerisinde birkaç gün dinlenin, tamam ona bir şey söylemiyoruz ama böyle basın bu haftanın içerisinde 8-10 saat civarında güzel bir şekilde planlayıp ders çalışın. Evet, şimdi geldik AYT matematiğe. Şimdi AYT matematikte ne yapacaksınız? Şimdi düzenli bir şekilde programla ilerleyenler, işte türeve, integrale falan gelenler hep şunu soruyorlar hocam. Hocam AYT, TYT matematiği söylemedik. TYT matematikte arkadaşlar ne yapacaksınız? Güzel bir şekilde böyle haftada 3 tane falan TYT branş denemesi çözmeye başlayabilirsiniz. Eksiklerinizi tespit edip eksiklerinizin olduğu konuları soru bankalarından güzel bir şekilde çözebilirsiniz. Onun haricinde AYT'ye basma zamanı artık, deli gibi video izleme zamanı değil. Artık AYT'ye odaklanma zamanı. Şimdi AYT için geçen hafta çok güzel bir örnek program attım. Dediğim gibi videonun linkini bırakacağım. Mutlaka o videoyu bir kez izleyin. Kendinize o programın çıktısını da alabilirsiniz. O programı kendinize göre ayarlayıp AYT matematikten ilerleyin. Hep şunu soruyorsunuz. Hocam AYT branş denemelerine ne zaman başlayalım işte matematik için? Arkadaşlar düşünün, 12 tane limit türev integralin sorusunun olduğu bir denemede siz limit ve türev en azından çalışmadan o denemeleri çözmeniz 28 tane soru üzerinden deneme çözmüş olacaksınız ve denemelerin birçoğu çöp olacak. Çözmeyin demiyorum ama biraz daha ilerlemeniz gerekiyor. Hocam nasıl tekrar yapayım? Arkadaşlar video ders notunuzu alın elinize. Video ders notunuzu alın elinize. Böyle deli gibi videoyu izlemeyin. Tekrarları video ders notunuzun üzerinden böyle bir sayfalarını çevirerek soruları nasıl çözmüşüz, ne yapmışız şeklinde güzel bir tekrar yapın. Ama AYT matematikte artık bayağı bir konu çalışma zamanı, bayağı bir soru çözme zamanı. Zaten o kamp programın içerisinde de attım. Hafta hafta yapın. Trigonometriye mesela bir hafta verin. Bir hafta içerisinde ben trigonometriyi bitireceğim deyin kendi kendinize. Böyle kendinizi şartlandırın. Önce videoyu izleyin, ödevinizi yapın. Videoyu izleyin, ödevinizi yapın. Sonra bir fasikül veya elinizdeki diğer soru bankalarından 500-600 civarında trigonometri çözün. Böyle konu konu bitirerek götürün lütfen. Ama şu 15 tatili lütfen boş geçirmeyin. Bir de TYT'ye de yeni başlayan arkadaşlarımız var. Karamsarlığa kapılmayın ama hızlı olmanız gerekiyor. Diğerlerine göre tabii ki dezavantajlısınız. Diğerleri çok daha önce başladılar, çok daha yol aldılar. Ama bırakmayacaksın. Sen de elinden gelenin en iyisini yapıp TYT matematiği belli bir yere kadar getirdikten sonra AYT matematiğe başla. Hatta şu anda altyapında varsa, işte geçen sene birazcık çalıştıysan, TYT altyapın varsa ikisini bir arada götürmeye çalış. En azından ikinci dereceden denklemler, polinomlar, işte karmaşık sayılar, parabol gibi ilişkili olan konuları TYT matematikle beraber götürmeye mutlaka çalışın. Lütfen sizden istediğim şey bu haftayı, 2 haftayı, bu tatil sürecini çok iyi değerlendirin. Tabii ki dinlenin, tabii ki filmi izleyin, tabii ki kitap okuyun, tabii ki arkadaşlarınızla buluşun. Ama bunların hepsini programlı yapın. Ders çalışmadığınız gün bir gün, iki gün falan olsun. Onun haricinde dışarı çıkacak olsanız bile sabah erkenden kalkıp böyle bir 6-7 saat ders çalıştıktan sonra dışarı gidin. Geldiğinizde de bir iki saat çalıştığınızda yine 8 saate çok rahat bir şekilde ulaşmış olursunuz. Son düzlük arkadaşlar. Son kez kendi kendinize bol vakit ayırıp ders çalışabileceğiniz zaman bu. Tabii açık lisede değilseniz, mezun falan değilseniz güzel bir şekilde planlamamız gerekiyor. Az bir süreç kaldı.
Bu sürecin içerisinde elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız arkadaşlar. Böyle kendi kendinize söz verin. Ya ben tamam şimdiye kadar bocalamalar yaşadım, şimdiye kadar sıkıntılar yaşadım. Ama bu sıkıntıların hepsini artık bir kenara bırakma zamanı. Mental olarak, zihin olarak, yürek olarak bu sınava iyice konsantre olma zamanı. Artık geçen zamanların telafisi yok. Telafisi olmayan zamanlara geldik arkadaşlar. O yüzden asla bırakmadan, özellikle geometri kampımız başladı. Bakın çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Geometri kampına da bırakmadan, pes etmeden, yılmadan azimli bir şekilde ilerlemenizi istiyorum. Çünkü bizim bir hayalimiz var. Hep bağladığımız yer burası bakın. Çünkü bizim bir hayalimiz var. İstediğimiz üniversiteyi kazanmak istiyoruz. Üniversite hayatını yaşamak istiyoruz ve mesleğimizde en iyi olmak istiyoruz ve üniversite bittiğinde ben nasıl para kazanacağım, ne yapacağım deyip geçim sıkıntısına düşmek istemiyoruz. Ben sizden istediğim şey, her zaman söylüyorum, üniversite mezunu olmanız değil. Üniversite mezunu olurken en iyisi olacak şekilde mezun olmanız. En iyilerini her zaman çat diye kaparlar. Çat diye kaparlar. Sen en iyi ol, gerisini merak etme. Tamam mı? Güzel bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Güzel bir şekilde konsantre oluyoruz. Bırakmıyoruz. Şu tatili gözünü seveyim. Gözünü seveyim, güzel değerlendir. Hadi gel bakayım şöyle bir gözlerimin içerisine bak. Bak gözlerime. Çabuk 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 gözlerime bak. Söz ver. Söz ver. Önce kendine, sonra bana söz ver. Hocam şu tatil sürecini elimden gelenin en iyisini yapacağım. FKB'den branş denemeleri mutlaka çözeceğim. Çok güzel tekrar olacak benim için. Hocam sosyal ben doğru düzgün çalışmıyordum. Sosyal denemeleri çözmeye mutlaka başlayacağım. Çünkü ben matematikte istediğim seviyelere bir türlü gelemedim. O zaman sosyalle tamamlayayım ben bunu. O zaman dil bilgisi biliyorum, sınavlara giriyorum. Sürekli dil bilgisi yapamıyorum ama üstüne bir türlü gitmiyorum. O zaman dil bilgisinin üstüne gideceğiz. Ne diyoruz? Neyi yapamıyorsak onun üstüne gideceğiz. Neyi yapamıyorsak onun üstüne gideceğiz. Neyi yapamıyorsak onun üstüne gideceğiz. Unutma. Yapabildiğin şeyi her zaman yapacaksın. Böyle kendini kandırma. Ya ben sürekli üslü sayıları çok iyi çözüyorum. Üslü sayılar testi çözüp durmayacaksın. Problem yapamıyorsan onun üstüne gideceksin. Fonksiyon yapamıyorsan onun üstüne gideceksin. Trigonometri yapamıyorsan onun üstüne. Sosyal yapamıyorsan onun üstüne. Neyi yapamıyorsak onun üstüne gideceğiz ve biz bu işi halledeceğiz. Söz mü? Söz mü? Gözlerime bak. Göz temasını kaçırma. <laughs> Seviyorum seni. Seviyorum seni. Gerçekten elinden gelenin en iyisini yaptığında vicdanın rahat olacak ve başaracaksın. İnan ya şuna, inan şuna, şuna inan. Başarabileceğine inan. Hadi bakalım. Selim hocanız her zaman canlı, kanlı, heyecanlı burada. Canavar öğrencilerim, can öğrencilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.